Evet arkadaşlar, son olarak beslenme şekillerine göre bakterileri ayırıyoruz. İki çeşit var. Yani ya kendi besinini kendi üretecek bu bakteri ya da dışarıdan hazır alacak. Kendi besinini kendi üreten canlılara ototrof canlılar derdik. Dışarıdan hazır alanlara ise heterotrof bakteriler ya da canlılar derdik. Şimdi iki şekilde oluyor kendi besinini kendi üretme. Ya fotosentez yapacak ya da kemosentez yapacak. Fotosentez yapanlara fotoototrof, kemosentez yapanlara kemototrof denir. Asla ama asla bir bakteri hem fotosentez hem de kemosentez yapamaz. Eğer kendi besinini kendisi üretiyorsa mutlaka bir yolla üretebilir. Şimdi fotosentez yapanın, yani fotoototrof olanın tabii ki klorofili var. Ama neyi yok? Kloroplastı yok. Kloroplast çift zarlı bir organel olduğu için prokaryot canlılarda olmaz. Şimdi fotosentez az sonra ayrıntısına gireceğim. Fotosentez sonucu ne oluşuyordu? Oksijen. Ee, tabii ki bakteriler de atmosfere oksijen veriyormuş fotosentez sonucu. Ama kemosentezde şöyle bir bilgi var. Oksijen çıkıyor aslında, az sonra onu da göstereceğiz. Ama oksijen atmosfere verilmiyor. Neyi yok? Klorofili yok. Geçiyorum besinini dışarıdan hazır alan canlılara. Şimdi besini dışarıdan alıyorsa ya parazit besleniyor. Parazit nedir? Üzerinde yaşadığı canlıya zarar veriyor ya da çürükçül besleniyor arkadaşlar. Çürükçülün diğer adı ayrıştırıcı ya da saprofit. İkisi arasındaki en çok sordukları soru e, fark, sindirim enzimleri parazitte gelişmemiştir. Parazit gelir içeri, içimizdeki o küçük monomerlerden, yani sindirilmiş direkt besinlerden beslenir. Ama çürükçül e, örneğin yaprak düştü e, toprağa, organik e, ya da atıyorum bir canlı öldü, bir kuş öldü, işte e, toprağa gömüldü. E, onu bu bakteriler e, enzimler gönderiyorlar. Enzim büyük bir molekül olduğu için e, bu büyük molekülü buraya bir bakteri çizeyim mesela. Şu bakteri olsun, şu da ölmüş bir kuş olsun. Şimdi bu buraya parçalaması için enzim gönderiyor. Enzim büyük bir molekül olduğu için egzositozla yollayacak, bunu unutmayın. İyice bunu parçaladık, parçaladı, parçaladı. Neyine kadar? Monomerlerine kadar. Bu monomerleri tekrar içerisine e, monomer yazayım şuraya. Neyle alıyor diye sorarlarsa difüzyonla alıyor. Unutmayın, bu çok önemli bir ayrıntı.